Sevgili gebeler, hep sorduğunuz bir soru var. Sola mı yatmalıyım gebelik boyunca yoksa sağda yatabilir miyim? Gebeler nasıl uyusun? Şimdi ilk on iki hafta rahim daha kemik çatının dışına çıkmadığı için istediğiniz şekilde yatabilirsiniz, yüzüstü dahil. on ikinci haftadan sonra yüzüstü yatmanızı istemiyoruz. Sırt üstü, sağ yan, sol yan serbest. yirmi dört hafta civarındaysa bebeğin ağırlığı arttığı için artık ince bir yastıkla dümdüz sırt üstü yatmanızı istemiyoruz. Ama sola da dönebilirsiniz, sağa da dönebilirsiniz. Gebelik boyunca hep sol yanınıza yatmanızı beklemiyoruz. Biliyorum okuduğunuz şeylerde bu yazıyor. İşte sağ yatmak tehlikeli olabilir, bacaktan gelen toplar damarların birleştiği büyük damara baskı olur diye. Ama aslında, e, buradaki yatış plasentadan da etkileniyor ve hafif sağ yatıp o damara baskı, e, yapabilirsiniz ama böyle tam sağ yatışta sıkıntı olmaz. Dolayısıyla sağ yan sol yan serbest. Bunda bir anlaşalım. Ama yirmi dört haftadan sonra giderek arkaya böyle bir yastık, iki yastık daha koyuyoruz ve dümdüz sırt üstü yatmıyoruz. Dikkat edeceğiniz şey bu. Bundan sonra bana bu soruyu soranlara bu videoyu göndereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.